Mutlu günler. Sanayi Rotası'na hoş geldiniz. Sanayi Rotası'nın yayınını bugün İzmir'den gerçekleştiriyoruz. İzmir'in Bayraklı ilçesindeyiz. Bayraklı Belediye Başkanı Hasan Karabay'la ilçesini konuşacağız, hizmetlerini konuşacağız. Hasan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Murat Bey, nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olunuz, çok çok teşekkürler. Şuradan başlayalım isterseniz.
Tamam.
Burası yeni bir ilçe, yani 2009'da ilçe olmuş bir yer. İlk başkanı da sizsiniz ama 33 ayı da geride bıraktınız. Yani artık aslında kıdemli başkan diyebiliriz size de.
Evet. Evet.
Şimdi bu 33 geride kalmış 33 aya baktığımız zaman neler yaptınız? Nasıl bir hizmet bıraktınız 33 ayda?
Yani belediye olarak kuruluşunu hızla tamamlayan bir ilçeyiz biz. Sonuç olarak da kurumsal bir takım olaylarını aştı. Kurumsallaşmasını büyük oranda tamamladı. Şantiyesini yaptı. Araç gereçlerini aldı. Personelini hızla tamamladı. Ve yerel hizmetleri en iyi anlamda yapmaya devam ediyor. Ve belediye hizmet binasında büyük bir olasılıkla Mart ayında temelini atıyoruz. Böylece de yerleşik anlamdaki sıkıntılarını büyük oranda gidermiş oluyoruz. Bundan sonraki süreçte belediyecilik olarak yapacağımız kendimizi daha ileri noktalara taşımak, kentsel dönüşümle bir Avrupa kenti görünümü kazandırmak, deprem etüt merkeziyle yaptığı çalışmalarla afete maruz bölgelerle ilgili çıkan kanuna destek verici çalışmalarımızı sürdürmek. Birinci hedefimiz o.
O deprem etüt merkezine geleceğiz. Daha ayrıntılı konuşalım istiyorum onu.
Evet.
Ama sizinle birkaç defa daha yayın yaptık, bir araya geldik ama mesela ilk kez, gerçi yeni bir hizmet binanızın temeli atılacak ama şimdilik burası hizmet verdiğiniz binalardan biri.
Burası bir engelliler merkezi ve rehabilitasyon merkezi engellilerimizin. Biz bir yıl, 1,5 yıl içinde bitirir bitirmez binamızı burayı engellilerimize vereceğiz.
Evet. Daha evvel hiç yani belediyede faaliyetin olduğu yerde bir yayın yapmamıştık. O yüzden bir izlenim anlatayım istiyorum. Size o konuda da izleyicilere bilgi verinizi istiyorum.
Evet.
Mesela kapıdan girişten itibaren hakikaten kadın çalışanın fazlalığı göz önüne göze çarpıyor.
Bayraklı Belediyesi başından beri.
Hepsi de güler yüzlü bu arada girişten itibaren o arkadaş, yani binaya girdiğiniz zaman bir sıcaklık, sempatiklik var yani, onlara da teşekkür edelim.
Evet. Evet.
Ama sizin hakikaten çalışma prensibinizden biri herhalde bu, değil mi? Kadın fazlalığı.
Tabii dışarıda ben <clears throat> 30 yıllık mühendislik hayatı, serbest çalışma hayatı olan bir insanım ve belediyelerle çok ilişkilerim oldu. Sürekli belediyelere girdik çıktık. Dışarıdan bir izleyici olarak belediyelerde neler görmek istediğimizi bildiğimiz için öncelikle belediyeye gelen insanın doğru karşılanması ve kendini iyi hissetmesi gerektiğini düşündük. Bu yüzden de kapılara bu kırmızı melekler dediğimiz kızlarımızı koyduk. Gelen vatandaşımıza, birimlerimize çok kolay yönlendiriyorlar ve yardımcı oluyorlar. O bakımdan da memnuniyet oranı yüksek.
Kadın çalışan oranı da yüksek.
Kadın çalışan oranımız temizlik işlerinde 30-35 kadınımız var. Fiziki güç isteyen işler dışında büro hizmetlerinde yarı yarıyadır, %50-50'dir. Müdürlerimizin de çoğu bayandır. Bir bayan başkan yardımcımız var. Yani Bayraklı Belediyesi kadınların belediyesi olmaya devam ediyor.
Madem konu işten açıldı, işe istihdama gelelim.
Evet.
Programın adı Sanayi Rotası.
Burada binanın girişinde sizi düzgünce karşılayan kızlarımızın bulunduğu bölümde orada bir halkla ilişkiler müdürlüğümüz var.
Sanayi... İşte orada da çok gayet
Hepsi bayan. Ve orası işçi bulma servisimiz bizim.
iyi karşılandı.
İsterseniz oradan başlayalım.
Oraya gelelim. Tamam, tam oraya gelelim.
Hı.
O iş kur masası mı orası?
İşkur masası. Biz İşkur'un, bizde müthiş bir işsizlik var.
Anlatsanıza bir Sayın Başkan.
%20 civarında. İzmir'de %14, bizde %20 civarında ilçemizde işsiz var. Gecekondusu bol bir bölgeyiz biz. Dolayısıyla bize gelen iş baskısını bir şekilde tolere etmemiz gerekiyor ve insanlarımıza yardımcı olmamız gerekiyordu. Bu anlamda işçi bulmayla bir anlaşma yaptık ve işçi bulmanın bir şubesi olduk. Buradaki birimi oluşturduk. İki tane bayan arkadaşımız işçi bulmaya gitti, İşkur'a gitti. Eğitim aldı ve oradaki dataları iş isteyenleri, işçi isteyenleri çok rahat görebiliyor. Dolayısıyla o günden bugüne 25 binin üstünde müracaat aldık ve bunların içinden 3 binin üzerindeki arkadaşımıza dışarıdan iş olanağı sağladık. Yani biz şu anda İşkur'un 100'ün üzerindeki biriminden, işçi bulma biriminden, şubesinden en aktif olanıyız. Geçen de bir teşekkür belgesiyle geldiler. İşkur İzmir Bölge Müdürlüğümüz. Ayrıca Manisa İşkur'la da organizasyonlarımız var.
Neden?
Organize sanayi bölgesi buraya yakın olduğu için sürekli buradan eleman talep ediyorlar. Çok yoğun bir iş gücümüz var. Bu anlamda mesela bir Vestel'e 100 kişilik bir personeli hemen yerleştirdiğimizi söyleyebilirim. Önemli firmalara katkımız var. Klimasan'a bir 40-45 tane geçen hafta personel yerleştirdik. Bu anlamda da işsizliğe çare olsun diye aracı firma olarak gibi çalışarak insanlarımıza yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Bu bahsettiğiniz işe alımlar hep bu Bayraklı'nın insanları mı yoksa İzmir'in çeşitli ilçelerinden mi?
Tabii Bayraklı'nın insanı. Bayraklı'nın insanı ama biz geçendeki İslam Fuarı'na katıldık İzmir'de İşkur'un düzenlediği. Tabii orada en fazla talebi karşılayan stand bizimki oldu. 1000 civarında müracaat oldu. İzmir'in her yerinden oldu. Ama öncelikli Bayraklılara veriyoruz.
Hı hı. 3000 kişi, yani bu ilçede yaşayan 3000 kişi
3000 kişi, 1000-1200 civarında insanımızı da belediyede iş olanağı sağladık. Hepsi Bayraklılı. Dolayısıyla da yaklaşık 4000-4500 insana istihdam sağlamışız. Önemli bir rakam yani bu.
çok önemli. Ne yapıyorlar? CV'sini, referansını alan buraya mı geliyor?
Tabii buraya gelip CV'sini, müracaatını yapıyorlar. Biz bizden eleman isteyen firmaların taleplerini bir maille telefonlarına gönderiyoruz. Dolayısıyla da onlar burada toplanıyor, bu salonda toplanıyorlar. İlgili firma geliyor ve oradaki seçimini yapıyor, alıp götürüyor, arkadaşlarımız işbaşı yaptırıyor.
Konuşmanızda da söylediniz onu, daha evvel de sık sık vurguluyorsunuz. Burası gecekondu bölgesi. Doğal olarak aslında depreme karşı bir yapılaşmaya müsait bir alan değil.
Evet.
Yani risk bölgesi Türkiye'nin, İzmir'in genelinde olduğu gibi.
Evet. İzmir birinci derecede deprem bölgesi.
Zaten Ege Denizi'nde işte bir deprem oluyor. İstanbul'da, İzmir'de hissediliyor.
Yakında oldu, evet.
Herkeste bir tedirginlik var. Şimdi siz deprem enstitüsü kurdunuz burada.
Deprem Etüt Merkezi kurduk.
Etüt merkezi kurdunuz. Bir kere merkez ne yapıyor?
Şimdi merkez başlangıçta çok eleştiri aldı.
Ne diye?
Belediyelerin böyle bir yetkisi yok. Bayındırlık Bakanlığı özel firmalara laboratuvarlık belgesi onlara veriyor. Dolayısıyla sizin böyle bir yer açmanız mümkün değil diye müthiş bir tepki aldık. Ama kararlı bir şekilde ben olayın üstüne gittim. Çünkü seçim çalışmalarında insanlarımız evlerini kontrol ettirmek istediklerini bana söylediler. Ama çok büyük paralar çıktığını, bu yüzden ettiremediklerini söylediler. Buradan yola çıkarak ben bir deprem etüt merkezi kurmaya karar verdim ve gelir gelmez ilk yaptığımız işlerden biri bu. Ve çok kolay tetkik yapıyoruz. Ön tetkik yapıyoruz biz. Ses dalgalarıyla çalışan, ultrasonik sistemle çalışan, numune almadan, demiri kesmeden, beton numunesi almadan, karot testi yapmadan dışarıdan ses dalgalarıyla ve ultrasonik sistemle demirin ve betonun durumunu ölçebildiğimiz bir çalışma yapıyoruz. Daire başı 10 lira alıyoruz. Bugüne kadar 9000 civarında konutu kontrol ettik. Sadece kendi ilçemizden değil, İzmir'in değişik ilçelerinden, hatta Ege bölgesinden, hatta İstanbul'dan bile sizin televizyonunuza çıktığımızdan beri İstanbul civarından da bizden talepler var. 9000 civarında konutu kontrol etmişiz. Bu 9000 civarındaki konutun %60'ı güvenilir olmayan konut olarak çıktı karşımıza. Dolayısıyla 2000 yılı öncesi yapılmış yapıları biz kontrol ediyoruz.
Yani özür dilerim, mutlaka yıkılması gereken. Hani güvenilir olmayandan
Yenilenmesi, takviye gerekir, mutlaka yıkılması gerekir demeyelim. Öyle çok çürük olanlar da var, onların da oranı var. Takviye binanın depreme karşı güçlendirilmesi gerektiğini söylüyoruz. Bunun için de 9 Eylül Deprem Araştırma Uygulama Merkezi ile bir protokolümüz var. Ve oraya gönderiyoruz vatandaşlarımızı. O 9 Eylül Deprem Araştırma Uygulama Merkezi ilgili binaya geliyor, deprem testlerini yeniden yapıyor. Binanın neresinin nasıl güçlendirilmesi gerektiğini vatandaşımıza söylüyor ve güçlendirici çalışmaların yapılmasında bunların aldatılmasına engel oluyor. Yani doğru bir güçlendirme önerisiyle geliyor. İki etaplı. Yani biz poliklinik hizmeti yapıyoruz. Zayıf bulduğumuz binaları üniversiteye sevk ediyoruz. Üniversite klinik deneyler, yani suni deprem testleriyle daha genişletilmiş testler yapıyor ve binanın nasıl ve neresini güçlendireceğini vatandaşımıza söylüyor. Bizim deprem etüt merkezimizde 0 ile 10 daire arası 10 lira alıyoruz.
Daire başı 10 lira alıyoruz.
Yani 5 katlı apartmanda 2 daireden 10 daire olsa 10 lira mı bunun fiyatı?
10 lira alıyoruz. Dolayısıyla da çok düşük maliyetli yapıyoruz. Bizim yaptığımız tetkiklere laboratuvarlar ve Bayındırlıktan yetki alan firmalar itiraz ediyor. Bunun testi olur mu? Evet olur. Nasıl olur? 9 Eylül Deprem Araştırma Uygulama Merkezi Başkanımızın Zafer Akçık'ın binasında biz kontrol ettik kendi talebiyle. Dolayısıyla bize olan <laughs> o 70'li yıllarda yapılmış, elle dökülmüş ve o zamanki yönetmelikle hazırlanmış demirlerle yapılmış bir bina olduğu için bugünün kriterlerine uymadığını söyleyebiliriz.
Sağlam mıydı? Uygun değil.
Dolayısıyla binalarımızın eski yönetmelikle yapılanlarının takviye edilebilecekleri edilmeli ama yıkılması gerekenler de bir an önce yıkılmalı.
Bu sonuçlara göre çok harekete geçen oldu mu kendi binasını kuvvetlendirmek için?
Harekete geçen çok oldu. Genellikle depremlerden sonra oldu. Biliyorsunuz bizim ulus olarak bir anlayışımız vardı.
Bir kaderci anlayışımız var tabii.
Biz kaza yapılan yerde insanlar öldükçe geçit yaparız. Deprem oldukça depremi aklımıza getiririz. Dolayısıyla her depremden sonra bizim deprem etüt merkezinin müşterisi çoğalıyor.
Anladım. Dönelim biraz yine Bayraklı içine ama belki Bayraklı'yı bu işte en rahatlatacak şey o kentsel dönüşümün şeyi.
Kentsel dönüşüm. Yani İzmir'in ve kentlerin depreme karşı konulmasının birinci yolu kentsel dönüşüm. Yani binaların güçlendirilmesi elbette önemli de yeniden yapılıp yeniden yeni çağdaş yönetmeliklere göre kentin revize edilmesi birinci kurtuluş.
Siz zaten bu yanlış söylemiyorum, ilkbaharda başlıyorsunuz.
Başlattık. Biz Edip Baksı mahallemizde 50-60 hektarlık bir alanda büyükşehirimizle beraber çalışmalar başladı. Seneye bu zamanda başlamış olması büyük olasılıkla mümkün.
Anladım. Dönelim biraz Bayraklı'nın içine. Şimdi gelmeden evvel internet sitesine baktım belediyenizin. Neler yapmışsınız diye son görüştüğümüzden beri.
Evet.
Orada enteresan bir şey gördüm. Kadınların altın gününe gitmişsiniz. Neden?
Birazdan da gideceğim ben bir altın gününe daha. Bu çekimden sonra.
Davetli mi gidiyorsunuz, çat kapı mı?
<laughs> Bazen çat kapı oluyor, bazen de davetli gidiyoruz.
Neden gidiyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Ya belediye başkanlığıyla buluşmak istiyor insanlar. Bu belediye başkanlığı sıradan diğer işler gibi bir iş değil. Halkın en kolay ulaşabileceğini sandığı bir makam. Doğru da. Bu yüzden de biz halkımızla her an beraberiz. Gece gündüz beraber oluyoruz. Akşam evi yanan bir aileyi ziyaret edeceğiz. Birazdan da bir altın gününe katılacağız. Boş vakitlerimizi bu şekilde halkımızla geçiriyoruz. Onların dertlerini dinliyoruz. Onların dertlerine ortak oluyoruz.
Herhalde çok talep geliyordur kuşkusuz.
Çok talep geliyor. Yani altın günü <laughs> talepleri çoğaldı. O yüzden gitmeye devam edeceğiz.
Herhalde onlardan da istekler geliyor değil mi? Şuyumuz eksik, bu eksik, şöyle olsa filan gibi.
O talepleri de yerinde dinliyoruz. Ama onların tabii kişisel beklentileri de oluyor. Mesela başkanım bizi işte bir Tire pazarına gönder, bizi bir Anıtkabir'e gönder, bizi bir...
Ha, böyle talepler de var.
Tabii onları da orada dinliyoruz. Onları da yapabildiklerimizi yapıyoruz.
Sosyalleşmeye yönelik faaliyetler bunlar.
Tabii yani alıp kültür gezileriyle bu insanları, özellikle hanımları mahallelerinden çıkartıp gezdirebilmek önemli.
Tabii buranın daha gecekondu bölgesi olduğundan da yola çıkarak o hanımlar için son derece önemli.
Onları da yapıyoruz. Tabii yani daha asosyal yaşayan bölgeler burası. Hı hı.
Semt merkezleri kurmuşsunuz. Ne iş yapıyor semt merkezleri?
Şimdi bu semt merkezleriyle benim biraz önce sizinle paylaştığım hanımların günlerine gitme noktasındaki çalışmamızın bir paralelliği sonucu çıktı. Semt merkezleri 21 tanesi yeni, yeni 3 tane eski olmak üzere 24 tane binayı kullanıyoruz şu anda. 24 tane binası olan, semt merkezi olan 23 mahalleli bir ilçeyiz biz. Semt merkezlerinde şikayetleri oradan alıyoruz. Vatandaşın her türlü belediye ile ilgili şikayetini oradan alıyoruz. Başvuruları, kurs başvuruları, burs, yardım başvurularını oradan alıyoruz. Ve hanımların orada mevlütlerini, özel günlerini, toplantılarını yapmalarına olanak sağlıyoruz. Meslek edinme kursu istedikleri konularda kurslarını açıyoruz. Ve orası vatandaşın belediye ile, özellikle hanımların, hanım çalışan olduğu için o semt merkezlerinde dertlerinin dinlendiği, sosyalleştiği noktalar haline geldi. Kurulduğu günden bugüne, yani bir yıl, 2 ay falan oldu. Yaklaşık 88 bin insanımız bu semt merkezlerine müracaat etmişler. Düşünebiliyor musunuz?
20'ye bölsek yaklaşık.
Her mahallede bir belediye var. Belediyenin bu merkezlerine geleceklerine, oradaki dertlerini dinleyen güler yüzlü kızlarımıza gidiyorlar. Dolayısıyla da belediye halk birlikteliği çok kolay sağlandı. Yine artarak devam ediyor. Ve biz bu semt merkezi uygulamasından son derece memnunuz. Halkımız da memnun. Ve %90'ı buraya gelen insanlarımızın bayan olduğu için de evde derdini anlatamayan, ailevi sıkıntılarını bile paylaştığı noktalar haline geldi semt merkezleri. Bizim sosyoloğumuz, psikologumuz, bir kadın sığınma evimiz var. Yaklaşık 4 doktorumuzla birlikte 21 semt evini her ay tarıyoruz. 3 tane diş hekimimiz var. Buralarda periyodik kontroller yapıyorlar ve halkımıza evine kadar giderek müdahalelerde bulunuyorlar. 2 ambulansımız, 2 engelli aracımız semt evlerinden başlayarak halkımızın ihtiyaç duyduğu her noktaya taşıyorlar, getiriyorlar, götürüyorlar. Sosyal anlamda da yardımlara devam ediyoruz. Yakacak yardımı, odun ve gıda yardımlarını semt evlerinden organize ediyoruz. Her Ramazan'da yaklaşık 2500-3000 kişiye iftar yemeklerimizi vermeye devam edeceğiz. Ediyoruz da bunlar da genellikle kırsal bölgelerde, yani çadır kurmak pek çağdaş görünmüyor ama bizim bölgelerimizde maalesef yeni salonlarımız olmadığı için bu çadır kurma işlemleri devam ediyor. Salonumuzun olduğu yerlerde iftar yemeklerimizi vermeye devam ediyoruz. Böylece de halkımızın eğitimden sağlığa, spordan kültüre kadar bu bölgelerdeki eksik neyi varsa yapmaya çalışıyor. Bir gençlik merkezimiz var. Bu gençlik merkezimizde her yıl 700 çocuğumuza ücretsiz SBS ve üniversite kursu veriyoruz. Yani geçen de işte biraz daha sıkıştırırsak çok oran olarak yüksek olacak. 262 öğrencimizin Girdiği sınavda 188 öğrencimiz Anadolu liselerine ve fen liselerine girdiğini biliyorum. Muhteşem bir başarıdır ve bunlar çok fakir aile çocukları. İnşallah bundan sonraki dönemde de bu kardeşlerimize yardım etme devam edeceğiz. 1000 çocuğumuza burs veriyoruz. Bunlar çok başarılı, takdir ve teşekkür olan çocuklar. Bunların ailelerine ekonomik katkı koymaya devam ediyoruz Murat Bey.
Semt merkezlerine yapılan o 88 neredeyse 100 binlik başvurudan bahsettiğiniz için oradan girip söyleyelim. Merak edenler olur. 300-350 bin arası bir nüfusunuz var herhalde, değil mi?
Evet.
Ama şimdi tabii yeni belediye olduğu için hizmet binası yok. Konuyu oraya getirelim.
Evet.
Mesela bu binalar da aslında bu kadar kalabalık insana hizmet verme için, değil mi, yapısal olarak uygun değil.
Yani insanların tek merkeze toplanmasından mahallelerde sorunlarını çözmeye yönelik bir davranış biçimi bu.
Ama tabii hizmet binaları çok önemli belediyeler için.
Evet.
O yeni bina ile ilgili durum nedir?
Yeni binamız Altınyol'da, şehrimizin yani ilçemizin ortasında bir nokta. Herkesin ulaşabileceği, işte metro istasyonuna, vapur iskelesine ve otobüs duraklarına yakın Bayraklı sahilindeki Altınyol'da eski nikah salonunun olduğu noktaya yapıyoruz. İhalesi yapıldı. Kamu ihale kurumundaki itirazlar inceleniyor. Biri reddedildi, biri daha inceleniyor. O biter bitmez Mart ayında temel atma törenini büyük bir olasılıkla yapacağımızı biliyoruz inşallah. Halkımızın oradan tek noktadan belediye hizmetlerini almada daha kolaylık sağlayacağımızı düşünüyoruz. Ama yani bizim semt evlerimiz kalmaya devam edecek. Vergileri değişik noktalarda aldığımız vezneler kalmaya devam edecek. Postacılardaki nikah salonumuz ve nikah kıyma işlerimiz devam edecek. Nüfus şefliğimizi de orada ikinci bir şeflik açarak halkımızın bu tarafa gelmesine engelledik, kolaylık sağladık. Bayraklı kentsel dönüşüm, ticaret merkezlerinin yapılması, Turan'daki turizm projeleri, bölge hastanesinin yapılacağı yer olması sebebiyle ve adliyenin bulunduğu bölge olması sebebiyle kentin merkezinin resmi dairelerinin toplandığı, ticaretin, turizmin bir arada yaşadığı ve tarihi bir nokta olması sebebiyle, Simirna antik şehri, yani İzmir'e adını veren nokta olması sebebiyle İzmir'in merkezi olma yolunda yürüyor. Şu andan itibaren emlak değerlerinin giderek yükseldiğini görüyoruz. Dolayısıyla da kentin markalaşması Bayraklı markası olarak grafiğini yükseltiyor.
Hı hı. Daha evvel bir iki kere sizinle yayın yaptığımız mekan vardı, Dünya Barış Anıtı diye.
Evet.
Hem yüksekte tepede bir yer, bir de orada devasa bir anıt var yaptınız.
Evet. Evet.
Orada herhalde bir faaliyet başlamış.
Var.
Orayı daha pragmatik bir hale getireceksiniz herhalde.
Yani ışıklandırılması yapılıyor. Değişik karşıdan görünebilecek ışıklandırmalar yapılıyor. Emniyet perdeleri ve asansörü yenileniyor. Halkımızın kullanımına açılacak orası heykel olarak. Zaten orada sosyal tesislerimiz var. Sosyal tesislerimizi geliştiriyoruz.
Halkımızın piknik yapacağı, kafasını dinleyeceği, yemek yiyeceği, çok çocuklarıyla vakit geçireceği güzel yerler. Buna benzer sosyal tesisimizin sayısı onlarca bizim. Çok sayıda kafeteryamız var. Sahilimizde bir havuzumuz var. Havuzumuzun da tesisleri var. Onlar da bitiyor. Bir yeni stadyum küçük ilçemize kazandırdık. Ümit Boz Spor Tesisleri, kapalı türbünü bitti. Bugün yarın teslim alırız. Açılış, temel atma birleştireceğiz. 20 tane park yaptık biz, 35 bin metrekare. Bu parklarımızı, bu tesislerimizi ve temel atmamızı Mart ayında inşallah halkımıza duyuracağız.
Bu spor tesisinden bahsettiniz diye soruyorum. Sizi de belediye olarak spora devam destek veriyorsunuz. Böyle bir herhalde yoğun talep var değil mi belediyelere, öyle mi?
Yani belediyeler sporun lokomotifi. Yalnız hükümet yeni bir kanun çıkarırken bir noktayı çok kötü tırpanladı. Belediyeler amatör spor kulüplerine bütçelerinin işte İller Bankası payından gelen payın binde 7'sini verebilir diye bir madde koydu. Bu da komik bir rakam seviyesine indi. Sanırım hükümet yeniden buna müdahale edecek ve düzeltecek. Yoksa belediyeler amatör spora yardım edemez noktada şu anda.
Gençler çok mu geliyor spor tesislerine yararlanmak için?
Evet, bizim yaklaşık 1500 şu anda spor yapanımız var. Spor okullarımız ve branşlarımızla beraber 1500 insanımıza spor yaptırıyoruz. 30 tane hocamız var. Ve bu tesislerimizi geliştirerek sayıyı arttırmak istiyoruz. Eğitimden spora, sağlıktan kültüre biraz önce bahsettiğim gibi geniş bir gençlik kitlesi olan ilçe olarak bizim sıçrama yapmamız gerekiyor. Bu anlamda da uluslararası seviyede başarılar şimdiden geldi. Tekvando'da bir gençlik yarışmalarında bir Avrupa şampiyonu çocuğumuz var gençlerde. Dünya üçüncüsü olan yine bir tekvandocu üniversiteler arası bir gencimizi çıkardık. Bu 3,5 yıllık periyot içerisinde.
Belediyenin sporcuları onlar.
Tabii, evet, belediyenin sporcusu olarak. Yani yüzme havuzumuzu açtık. Bundan sonra yüzmede ve atletizmde de yapılmayan branşları yaparak yetiştirici olmak istiyoruz. Özellikle futbol takımlarını amatör semt takımlarına bırakıyoruz. Onlara destek vermeye devam edeceğiz. Ama hükümet eğer bu kanunu düzeltemezse de bundan sonra zor destek verir.
Zor. Son olarak çok kısa ama rica edeceğim.
Evet.
Tabii yeni belediye tanıtılması da önemli. Siz herhalde festivaller düzenlemeyi planlıyorsunuz değil mi? Hemen alayım onu.
Simirna Festivali'ni Mayıs ayında programlıyoruz. Uluslararası bir yarışmayla bunu taçlandıracağız. Simirna Antik Şehri'ni turizme daha çok kazandırmak istiyoruz. Milattan önce 3000 yıllarında ilk planlı yapılmış şehir olarak Simirna Antik Şehri İzmir'in kurulduğu nokta.
Evet.
Dolayısıyla bunu önce İzmir'e sonra dünyaya tanıtıp turizmi de bu bölgede geliştirmek istiyoruz. Denizinden girilebilen, yat limanı olan, müzesi olan ve uluslararası bir festival olan gelişim içinde, kentsel dönüşümün olduğu muhteşem bir Bayraklı insanlar 10-15 yıl sonra izleyecekler.
Peki Sayın Hasan Karabağ, çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız için.
Rica ederim.
Sanayi Rotası'nı bugün İzmir'den noktalıyoruz sayın seyirciler. Programla ilgili soru, görüş önerilerinizi de sanayirotası@cnn.com cnnturk.com.tr adresine ulaştırabilirsiniz. Mutlu günler, hoşçakalın.